Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Muhtarın Kızı adlı hareketli bir eser göstermeye çalışacağım. Ve fazla uzatmadan dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, ders videomuza geçmiş bulunmaktayız. İlk ölçüde La, Mi, Mi, Re, Fa, Mi. La, Mi, Mi, Re, Fa, Mi. Ama şöyle yaptık. La, Mi'de kendi yerine oynatma yaptık. Mi, Re, Mi diye. Ondan sonra Mi, Re tek yay. Fa, Mi de tek yay. Ondan sonra Re, Do, Re, Sol, Re, Re. Tek yayda Re, Do yaptık. Ondan sonra Re, Sol yaptık tek yayda. Geri giderken. Ondan sonra Re, Re. Ama uzun bir şekilde. Re notasını birinci parmakla istiyoruz. Yani Re, Mi, Re, Mi, Re, Re. Ayrıntılı hali. Bir daha. Birinci ölçüde ikinci ölçü toparlayalım. Do, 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 si, re, do. Ondan sonraki ölçüde. Do, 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 si, re, do. Yine aynı şekilde do, si tek yay. Geri giderken re, do yaptık. Do, si, re, do. Süslemesi nasıl olacak? İlk do'da serçe parmakla süsleme yaptık. Üçüncü parmakla beraber destek alıp. Geri giderken de do notasını kendi yerine oynattık böyle. Do, si, do, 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 si, do. Ondan sonra do, si, re, do. Ondan sonraki ölçüde de si, la, si, si, la, si, re, si, la, si, re. Yani tek yerde si, la, si, la yaptık. Geri giderken de si, la, yani serçe parmakla kapatma yaptık. Ondan sonra si, la yapacağız ama si notasını ikinci parmakla süsleyeceğiz. Yani do notasıyla. Toparlayalım.
İkinci parmakla süsledik. Ondan sonraki ölçüde ise Do, re, re, do, mi, re. Do, re. Ondan sonra re, do tek yay. Mi, re de tek yay. Süslemesini de bakalım. Do, si, do. Do, si, do. Ondan sonra re de re, mi, re yaptık. Dokunup çektik yani böyle. Do, si, do, re, mi, re. Re, do, mi, re. Re, do, mi, re. Ondan sonra dört tane do notası var. Do, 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 do. Üçüncü do daha uzun oluyor. Ondan sonra süslemesini de böyle yapıyoruz. İlk do'da kendi yerine oynatma yaptık. Geri giderken do re yaptık. Yani kapatma serçe parmakla. Şöyle göstereyim. Yani orta ve kalın teli aynı anda basıyoruz. O şekilde yapamayanlar da orta tele basabilir. Ama orta tel daha iyi tabi. Çift şekilde. Serçe parmakla kapattık ya. Ondan sonra o serçe parmakla do notasını süslüyoruz. Do, do. Ondan sonraki ölçüde ise si, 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 la, do, si. Si, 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 la tek yay. Ondan sonra do, si. Si, la, do, si. Tek yay. Süslemesi ise ilk si'de si re yaptık. Yani kapatma. Si, re, si, re. Ondan sonra si, la, si. Kendi yerine oynatma. Yine aynı şekilde si, la, do, si. Ondan sonra la, la, la. Üç tane la'mız var. Her zamanki hareketimiz, hareketimizi yapıyoruz. İlk la'da la sol yaptık. İkinci la'da la do yaptık. Yani la do dedim, orta telde üçüncü parmak. Hicaz do. Ondan sonraki la'da ise orta telde birinci parmakla süsleme yapıyoruz. Yani la, si, la, si, la. Es yaptık. Tekrar toparlayalım. Es yapıyoruz. Tekrar önüne başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bütün bölümleri tekrar edip dersimin sonuna gelelim. La, mi, mi, re, fa, mi, re, do, re, sol, re, re, do, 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 si, re, do, si, la, si, re, si, la, do, re, re, do, mi, re, do, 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 si, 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 la, do, si, la, la, la. Bu solfeji hali. Şimdi bütün bölümleri tekrar edelim.
Biraz daha hızlı.